Merhaba arkadaşlar, ben Talha Doğan ve değerli öğrencim Tonguç. Sizlere bugün Tonguç Akademi'de zor dil bilgisi soruları çözmeyi öğreteceğiz ve bu tür sorular üzerine birlikte düşünmeyi öğreneceğiz arkadaşlar. Şimdi zor dil bilgisi sorusu bazen L Y S'de, Y G S'de gelebiliyor. Bunları bileceğiz. Şimdi burada bir soru var. Yazınsal türlerin birbirine benzeyen ve birbirinden ayrılan yönlerinin bulunduğunu söylemek gerekir.
Hocam ne diyorsunuz?
Bu cümle öğelerini ayırabilir misin Tonguç?
Hocam imkansız gibi.
İmkansız gibi, fakat bu üniversite sınavında bunun biraz daha bir tık daha kolayı çıkmış. Bence sen bunu da ayırmalısın. Şimdi hatırlarsak cümle öğelerinde öncelikle ve öncelikle cümlenin yüklemini bulmamız gerekiyordu. Yani yöntemimiz şuydu. Yön diyorduk değil mi? Yön. Yöntemimiz buydu. Yön yani önce yüklemi buluyorduk. Sonra özneyi buluyorduk. Sonra nesneyi ve diğer öğeleri buluyorduk. Bu cümlenin yüklemi sence ne olabilir Tonguç?
Hocam gerekir olabilir mi?
Mükemmel bir insansın. Gerekir yüklem. Gerekirin altına yüklem kelimesini yazalım. Şimdi yüklem gerekir. Peki yüklemden sonra nereye geçiyormuşuz? Özneye geçiyormuşuz. Özne için sorularımız neydi? Kim ve ne sorularıydı. Kim gerekir? Cevap var mı Tonguç?
Söylemek gerekir hocam.
Kim sorusuna cevap mı veriyor yoksa ne sorusu?
Kim hocam bul, bulamadım hocam.
Kim gerekir'e tam cevap verirken, veren bir ifade yok burada ama ne gerekir dediğimizde söylemek kelimesi cevap veriyor değil mi Tonguç?
Evet hocam.
Evet. Ne gerekir? Söylemek gerekir diyoruz. O zaman söylemek kelimesini, söylemek kelimesini özne olarak alabiliriz. Fakat söylemek kelimesi fiilimsi olunca, söylemek kelimesi fiilimsi olunca hemen şöyle gözlerimizi büyütüyorduk. Aa diyorduk, ne oluyor falan. Burada fiilimsi var. Çünkü fiilimsinin olduğu yerde mutlaka bir e, bit yeniği oluyordu. Söylemek kelimesi fiilimsi olduğu için arkasındakilerin hepsini içine çekiyordu. Bulunduğunu söylemek, ayrılan yönlerinin bulunduğunu söylemek, yazınsal türlerin birbirine benzeyen ve birbirinden ayrılan yönlerin bulunduğunu söylemek gerekir diyoruz. Yani burası böylemesine böyle alıyoruz Tonguç'um, böyle gidiyor.
Yok artık hocam.
Aynen, yok böyle dans diyorsun değil mi dostum? Böylemesine özne oluyor. Dolayısıyla bu cümlenin öğeleri özne ve yüklemden oluşuyor.
Oha hocam iki tane mi var ya yalnızca?
Evet, iki tane var. Kuralımız neymiş? Yön. Taktiğimiz neymiş? Fiilimsi görünce hop götür. Şimdi o zaman ben sana zor bir soru soruyorum. Bakalım siz arkadaşlar da yapabilecek misiniz? Bu sorunun cevabını mutlaka paylaşacağız arkadaşlar sizlerle bir hafta içerisinde. Bakalım bir hafta içerisinde bilebilen çıkacak mı? Şimdiye kadar hiç bilen öğrencimiz olmadı. Ne mutlu Türk'üm diyene cümlesinin öğeleri nedir arkadaşlar?